Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. <clears throat> Bugün Yavuz hocamızla geçim dünyamız şartları, e, hayat pahalılığına bir açıdan, farklı bir açıdan bakış yapacağız. Evet, e, geçen gün Sığacık'ta geziyorduk hocamla.
Hı.
E, geziyoruz sadece zaten, hava alıyoruz, deniz havası alıyoruz.
Yani
Orada gezerken bakıyorum bir bira fiyatı elli lira. Herhalde büyük biradır. Ona da bakmadım tam. Ee, böyle gezerken hep diyorum ya fiyatlar ne pahalı, ne pahalı diyorum. Çok geliyor fiyatlar yani bana. Ee, onu fark ettim kendimde. Biz zamanlar biz doksan dört yılıydı bir e, Kuşadası'na gitmiştim arkadaşımla. O anılarım geldi aklıma. Orada gezerken bakıyorduk fiyatlara. Biz bira içeriz arkadaşlar. Fiyatları İzmir'e yakındı yani. Big Beer, Big Beer yazıyordu tabii, turist yeri orası. Söyleyip biliyorduk yani Big Beer, Big Beer. Ee, ne kadar ucuz. Ya ne kadar ucuz ya falan diyorduk. Aa, ne kadar ucuz. Patates falan. Biz oturuyorduk altı yedi tane bir şey. Neyse içiyordum bira. İstediğin gibi iç, yiyip içebiliyordun. Bir pansiyonda ka- ka- yatıyordun bir pansiyonda.
şimdi bira ne kadar pahalı?
Şimdi bakıyorsun pansiyonlar da öyle. Ulan ihtiyacımız olsa işimiz var bu fiyatlarla. Tatilde yapamayacağız diyorum yani görünce pansiyon fiyatlarını falan.
Hı?
Eskiden yapabiliyordum. Ee, böyle bir çarpıcı değişiklik fark ettim.
Mesela ekmek de çok pahalandı.
Evet hocam.
Mesela beyaz ekmeğin kilosu, bir kilosu on dokuz lira.
Evet.
Yani bisküvit de bisküvit daha ucuz yani. Daha hesaplı.
on dokuz lira yetmiş kuruş bir kilo.
Evet, Migros'ta on dokuza yetmiş kuruş bir kilosu.
Migros Petibör. Evet.
Evet. Yanımızda fişimiz de var.
Var, isteyen gider bakar, gerek yok. on dokuz lira yetmiş kuruş.
Evet.
İşte yanımızda da. Evet hocam, on dokuz lira yetmiş kuruş. Bu temel ihtiyaç değil bisküvit.
Değil tabii.
Bisküvit biraz lüks bir şeydi eskiden.
Hı hı.
Buradan neyi vurguluyoruz biz hocam? Ekmeğin aşırı pahalanması değil mi?
Ekmeğin pahalandığını vurguluyoruz. Evet.
Bisküvite göre ekmek böyle aynı fiyat olmaması lazım.
Tabii.
Bisküvitten ucuz olması lazım.
Hı hı.
Demek ki ekmek fiyatında niye böyle bir artış var? Çarpıcı böyle insanın tuhafına gidiyor. Ya bisküvit fiyatına ekmek olur mu? Temel temel ihtiyaç.
Olmaz. Temel ihtiyaç.
O da ucuz bir ekmek ha bu da. Beyaz ekmek. Bildiğiniz ek, beyaz ekmek kilosu on dokuz lira.
Hı hı.
Diğer o paketlerde olanlar var. Yarım varım tam buğday falan. Onlar zaten uçmuş. Onlara bak bakmam.
Ona pahalı ekmek.
En ucuzu bu.
Hı hı.
E, bisküvitin de en ucuzu o diyelim. Ama bisküvitle ekmek aynı dengede olmaz. Bu dengede bozukluk var.
Yani
Bisküvit burada olursa ekmek fiyatı burada olacak. E bunlar aynı şeye gelmiş böyle. Bir çarpıklık, dengesizlik. Değil mi hocam?
evet.
E yine mesela çay fiyatları da arttı değil mi hocam?
Biz eskiden eee iki bin on sekiz yılında on dokuzda e, ikişer ikişer çay içerdik.
on dokuzda. Evet.
Şimdi dışarıda bir çay bile içmiyoruz.
Evet.
Pahalı geliyor çay.
Hiç, evet pahalı geliyor. Pahalı geliyor.
Çay fiyatları arttı.
E adam da haklı. Onun da elektriği, suyu, çayın, şekerin fiyatı arttı.
Evet.
E şimdi e, şimdi e, zamanla biraz ucuzlar hocam. <laughs> Yeni zam gelmesine yakın biz içeriz yine.
İnşallah.
E, evet. E, yani biraz pahalı geliyor çay. Çay dediğin şey pahalı olmaz yani.
Yani.
İnsan oturur hesabını yapmaz içer yani.
Hı hı.
Arkadaşına söyler. Ama şu anda öyle değil.
İyiyiz.
Değil, değil. Ekmeğin hesabını yapmazdık yani ekmek.
Evet.
E çok yiyen, ekmek tüketen bir aile için bir şey oldu bu. Hesap konusu oldu o da.
Hı hı.
Hesabı yapılmadan tüketilen şeylerin hesabı yapılarak artık tüketiliyor hocam.
Hı hı.
E,
Hesabını bileceksin.
evet. Peki. Gerçi her şeyin, birçok şeyin fiyatı üçe dört, her şeyin üçe dörde katladı da.
Yani.
E biz böyle bir örneklerle şey yapalım dedik.
Hı hı.
Gelelim. Örneğin ekmek önemli. Ee, yine bir dönemdeki yaşantımızın seviyesiyle bugünü karşılaştırdığımızda nereden nereye gelmişiz, değil mi hocam?
Hı hı. Hı hı. Nereden nereye gelmişiz?
Demek ki refah artmıyor. O zaman benim dediğim doksan dörttü. Hatta iki bin yıllarında da hatırlıyorum. Gene rakı falan çok ucuzdu.
Evet. Şimdi rakı çok pahalı.
Evet. <laughs>
İçersen maaşının yarısı oraya gider.
Gider. E, millet rakı yapıyor, kör oluyor, ölüyor.
Hmm, evet. Kaçak rakı.
Ama o pahalılıktan olmuyormuş o. Bizim aklımız ermez tabii.
Yani.
Pahalılıktan değilmiş o.
Hı hı.
Yetkililer, büyüklerimiz bilir onun gerçek sebebi neden adam merak ediyor. Rakıyla oynamak, vakit geçirmek için rakı yapıyor herhalde hocam. Ben nasıl rakı yaparım?
Hı hı.
En güzel rakıyı ben yaparım diye adam düzen sistem kuruyor. Evet hocam. Bugün de bu kadarlık oldu. Yeter.
Tamam.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bir içeriz daha sonuna erdik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Nezle grip olduk. Sesimizden belli oluyordur değil mi hocam?
Yani.
Peki.